Bu videomuzda ise Laravel'de şu logomuzu değiştirelim ve artık login işlemlerimizde kendi istediğimiz logoyu kullanmaya başlayalım. Bu yüzden View ekranına ekleyeceğiz. View ekranına eklemek istiyorsak da eğer burada View ile alakalı yerlere girmemiz gerekiyor. Burada nerede? Resource adı altında Views'lerimiz vardı. Laravel'de çalışma mantığı React'te olduğu gibi veya başka dillerde olduğu gibi aslında component component ilerliyor. O yüzden bu component'ın içerisinde birden farklı olarak aslında yapılarımızın basic halini görebiliriz. Mesela bizim logomuzun bir SVG dosyası olduğunu ve bu şekilde tuttuğunu görebiliyoruz. Logoyu buraya bir kere yazıyoruz. Sonra bunu sadece diğer dosyalardan çağırıyoruz. Bu yapı mümkün. Aynı şekilde burada inputs, dropdown, dropdown link gibi bazı komponentlerimiz mevcut. Biz bunları ne yapıyoruz? Layout sayfalarımızda kullanabiliyoruz. Auth sayfalarımızda kullanabiliyoruz. Şimdi ben burada logo değiştireceğim. Logo değiştirmek için mesela burası benim için neresi? Login ekranı. Login ekranında buraya geldiğim zaman Application Logo diye bir şey görüyorsunuz. Burada X Application Logo diyor. İşte bunun buradaki karşılığı tam olarak şurası. Components'lara girdiğim zaman Application Logo. İşte bunu buraya çağırdığınız zaman siz bu logoyu buraya getirmiş oluyorsunuz. Burada kendisine bir class verilmiş ve bu class'ta width'inin 20 olarak söylenmiş. Buna biz 100 yaptığımız zaman site üzerindeki değişikliğini nasıl göreceğiz? Burada göremedik. Pekala, buradaki o zaman text gray'ini black yapalım. Bakalım bunu nasıl gözükeceğiz? Şu şekilde yaptığımız zaman bakın black olarak gözüktü. Ama width'ini 100 olarak değiştirdiğimizde farklı göremedik. O olsun. Text'i red yapalım. Burada red yaptığımız zaman bakalım kırmızı olacak mı? Şu an olmadı. Text'imiz ama red deyip bir değer verirsek nasıl olur? 800 gibi. Bakın oldu. İşte bu şekilde de X Applications logoya class'lar vererek burada başına X koyarak bu components'lara erişebiliyoruz diyebilirim. Şimdi biz bunu application logoyu böyle çağırabiliyoruz. O halde burada vereceğimiz class'lar da bunu etkileyebiliyorsak biz bunu burada değiştireceğiz. Bu applications logo nerede? Burada. Burada bir tane ne var? SVG var. Ben bunu SVG yapmayacağım. Ben bunu yapacağım şey PNG dosyası olacak. O yüzden hemen şu new logo adında benim bir tane logom var. Bu logoyu atmam gereken kısım public içerisinde bir dosya oluşturayım. İçerisine images yazayım. Tamam. Bunun içerisinde de logo diye klasör oluşturayım. Logo diyerek. Ve bunun içerisine de ben logomu atayım. Tamam. Bu logoyu sürükle bırak mantığıyla şimdi geleceğim ve bu logomun içerisine atacağım.
Şu anda oldu. Şimdi ben bunu erişmek istiyorum. Nerede? Public'in içerisinde, değil mi? O yüzden hemen biz applications logo içerisinde, bunun içerisinde, bu Blade'in içerisinde bir link vereceğiz. Nasıl verildi HTML'de link? Image olarak verilirdi. Bir src istiyor. Bu src'nin içerisinde biz Blade motorunu kullanacağız. Ve diyeceğiz ki asset. Bu asset klasörü şu anlama geliyor. Kardeşim, git public'in içerisine gir. Şu an bu sayede ben public içerisine girdim. Yani biz iki nokta üst üste slash falan diyorduk ki ona gerek kalmadı. Asset direkt public'in içerisindeyim. Buranın içerisinde bir tane image var. Image'in içerisinde bir tane logo var. Logonun içerisinde ise new logo.png var. Bunu çağırmasını istiyorum. Bu şekilde yaptığım zaman logomun zaten login ekranına geldiğini göreceksiniz. Pekala, ben buna width vermek istiyorum. Bu width'i burada verelim ve diyelim ki 100 piksel. Bu şekilde. Bakın, gayet tatlı bir logo şu an benim ekranımda bulunmaya başladı. İşte Laravel'de bu logo değiştirme ekranını bu şekilde yapabiliyoruz. Tabii ki ben bu logoyu buraya koydum. Koyduğum gibi ne olacak? Bu logo herhangi bir sayfada da karşıma çıkacak. Bakın mesela. Sonra hemen gene bir giriş yapalım. Şu seriden girelim bu sefer. Hemen Laravel'e geldim. Girdim 1 2 3. Şifremi yazdım. Bakın, dashboard'da da benim logom belli olarak gözüküyor. Şimdi bunun dashboard'da bu kadar büyük olmasının sebebi aslında logomuzun büyüklüğü fazla. Ama biz yine de dashboard'daki şuraya girerek burada bizim logomuzu nerede kullandığımıza bakalım. Mesela ben burada dashboard demişim. Sonra burada header kullanmışız. App layout kullanmışız. Yani yukarıdaki kısım app layout'tan geliyormuş. App layout nerede? Bakın layout'ların içerisinde navigation var, değil mi? Peki biz buradaki app blade'i çalıştıralım. Bu app blade'in içerisinde de bizim için burada header kısmı var. Pekala biz bunu nereden alıyoruz? Biz bunu layout adı altında, navigation adı altında alıyoruz. Bakın burada X Applications logo. Burada bir tane blok var. Tabi burada şunu yapmakta fayda da var. Şu dashboard'un içerisinde bakın app layout'u çağrılıyor. Bu layout burada. App kısmı bu kısım. Bu kısmın içerisinde biz xload çalışıyor. Bir tane slot oluşturmuş. Bu app'in içerisine girdiğimiz zaman da bu kısmı biz baştan aşağı okuyoruz. Çünkü o bu app'in içerisinde. Ve burada bir tane ne yapıyor? Include diyerek bir tane layout'u içerisine ekliyor. Bu layout de bu kısmın içerisinde navigation adı altında bir dosya ekliyor. Bu navigation'da işte şu gördüğümüz yukarıdaki route oluşturuyor. Bakın route dashboard açıyor. Sonra logoyu koyuyor. Sonra buraya dashboard yazıyor. Ben bunu ana ekran yaparım.
Ana ekran. Şöyle yazdığımız zaman şu ekran ana ekran olur. Çünkü bu kısım burası ve resim burada çağırıyor. O yüzden değişiklik yapacaksak da burada yapacağız. Ve biz bu şekilde bu logomuzun nasıl gözükmesi gerektiğini burada class'larla göstermiş olacağız. Bu da size ödev olsun. Yapan varsa bu logoyu da buraya nasıl ayarlayacağını göstersin. Çünkü ben bir sonraki videoda bunu da nasıl yapılacağını göstermiş olacağım.